Herkese merhaba. Benim Lezzetli Tariflerim kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere dolmalık kapya biber bozulmadan, küflenmeden, sulanmadan, hatta böceklenip kurtlanmadan nasıl kurutulur, e, kıpkırmızı bir şekilde kurumasını istiyorsanız bozulmadan, küflenmeden işte e, bugünkü videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü ayrıntılarıyla birlikte dolmalık kapya biber nasıl kurutulur sizlere göstererek anlatacağım. Evet, ilk önce dikkat etmemiz gereken husus çok etli, yani kalın ve büyük biberleri seçmemek. Yani biber seçimi çok önemli. Kalın, etli ve çok büyük boyda kapya biber kurutmamamız gerekiyor. Çok küçük boyutlarda da olmasını tavsiye etmem. Çünkü güneşte zaten kuruduğu için büzülüyor ve küçülüyor. Onun haricinde orta boyda çok etli olmayan, solgun olabilir. Bunda hiçbir sakınca yok. Zaten güneşe sereceğiz ve solacak. Bu boylarda biber seçmek en uygunudur. Yani biber seçimi önemli. Oyma işleminden sonra yapacağımız işlemi sizlere anlatacağım. Evet, bildiğiniz üzere biberi sapının etrafından oyuyoruz. Biberimizi kesinlikle yıkamıyoruz. Bu da dikkat etmemiz gereken diğer husus. Bu aşamada yıkamıyoruz. Tohumlarından iyice arındırıyoruz. Ve işte dolmalık biber iple takmaya hazır. Bu aşamada e, tuzlayacağım. Evet, kapya biberimin içini dibinden beri tuz döküyorum ve her tarafını güzelce tuzluyorum. Bu hem çabuk kurumasını sağlıyor hem de böceklenmesini engelliyor. Evet, bu şekilde içini her tarafını tuzladıktan sonra ipe takılmaya hazır hale gelecektir. E, bu yöntemi mutlaka yapın. E, tuzladıktan sonra e, güneşe sereceğinizdeki farkı siz de e, göreceksiniz. Nasıl güzel kıpkırmızı bir şekilde kuruduğunu. Yalnız e, dikkat etmeniz gereken diğer husus ise mutlaka yaz mevsiminde bol güneş ve çok sıcak olan e, iklimlerde kurutmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlarım, siz de kışlık hazırlıklarına başladınız mı? E, siz de benim yaptığım gibi tuzluyor musunuz? Bana yazabilirsiniz. E, bazı arkadaşlar tuzlamadan kurutuyorlar fakat bu hem biberin e, siyahlaşarak bozulmasına sebep olur hem de e, böceklenme e, riski daha fazla olur. Onun için tuzlarsanız siz de e, farkı göreceksiniz. Evet, Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.